Kerman Siemens mağazalarından herkese merhaba. Bugün sizlere IQ300 serisi toz torbalı elektrik süpürgemizden bahsedeceğim. 600 volt emiş gücüne sahiptir. Üzerinde bulunan güç tuşu ile emiş gücünü halı veya parke zeminine göre ayarlama yapabiliyorsunuz. Süpürgemizin ses seviyesi 79 desibeldir. Çocuklu aile yapısına uygundur. Ayrıca komşularınızla yüksek ses çıkartmayacağı için rahatsız etmeyecektir. 10 metre yarıçapında hareket kabiliyetine sahip olup gövdesi çok hafif olduğu için temizlik esnasında sizi yormaz. 360 derece dönebilen alt tekerleri sayesinde hareket kabiliyeti artar. İç kısmına gelecek olursak, burada bir filtre bulunmaktadır. Filtre sayesinde dışarıya toz salımını engeller. Astım gibi alerjik rahatsızlığı olanlar için kullanıma uygundur. Toz torbası tek kullanımlık olup boşaltılmaz. Torbanızın dolduğunu üzerindeki bölgeden anlayabilirsiniz. Torba kullanırken kağıt torba kullanmamaya, orijinal markalı torbalar kullanmaya özen göstermelisiniz. Çünkü kağıt torbalar yırtılma veya patlama yapabileceğinden dolayı cihaza zarar verebilir. Aparatlara gelecek olursak, bir adet sert zemin ve halılar için fırçalı ya da fırçasız olarak kullanabileceğiniz ana başlık, bir adet düz döşeme başlığı ve bir adet aralık başlığı olmak üzere 3 adet başlık bulunmaktadır. Sizler de merak ettiklerinizi yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Ürünleri daha yakından incelemek için sizleri Kerman Siemens mağazamıza bekliyoruz. Hoşça kalın.